Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Son dönemin modası olan şölünlerden çam ağacı yapımının çok basit ve kolay bir versiyonunu göstereceğim. Eminim bunu hepiniz evde rahatlıkla yapabileceksiniz. Öncelikle şölünümüzü alıyoruz ve yuvarlak şekilde böyle spiral döndürerek sıkı sıkıya bir daire oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz dairenin tam başlangıç orta noktasını tutuyoruz arkadaşlar ve yana doğru açarak çam ağacımızın aşağıya doğru büyüyen katlarını oluşturuyoruz. Şönülün içerisinde ince bir tel olduğundan arkadaşlar elinizle de istediğiniz şekilde çam ağacına daha güzel bir form verebilirsiniz. Ben bu işlemleri yaptıktan sonra alt kısmını şu şekilde tutturuyorum ve böylece zemine bıraktığımda durabilecek. Ve bakın elimde duran çam ağacımız çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi gelin hadi bunu süsleyelim. Benim elimde arkadaşlar yıldızlar ve böyle pullar var. Ancak sizde bunlardan yoksa kağıda çizerek kesip de yapıştırabilirsiniz. Hatta boncuklar, daha farklı malzemelerle de çam ağacınızı süsleyebilirsiniz. Yapıştırma malzemesi olarak da arkadaşlar sıvı yapıştırıcılar ya da silikon tabancası da kullanabilirsiniz. Ben bunun yerine ise piritle yapıştırmayı daha kolay buldum. Evet, beş dakika içerisinde bu süs çam ağacımızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi bunlarla cam kenarlarınızı, masalarınızı süsleyebilirsiniz. Kanaldaki diğer yılbaşı videolarını da izlemeyi unutmayın. Güzel bir yıl olması dileğiyle sevgiyle kalın. Hoşça kalın.